Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem eline 3 tane çubuk aldı. Birini önüne, diğerini onun yanına ve üçüncüsünü ise ondan daha uzağa olmak üzere yere sapladı. Sonra ashabından sordu: "Bunların ne olduğunu biliyor musunuz?" Ashabı, "Allah ve peygamberi daha iyi bilir" dediklerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem en yakınındaki çubuğu göstererek şöyle buyurdular: "Bu insandır. Onun yanındaki olan ecelidir ve en uzaktaki ise insanın uzun arzularıdır. İnsan uzun arzularının peşinden koşar ama eceli ona yetişir. O ise arzularına ulaşamaz."